Agora A V M Satranç Turnuvası. Hmm. Çağan beyaz, Furkan siyah.
Beşinci tur. Şimdi Çağan beyaz, Furkan siyah. E dört. E beş. At F üç. Biraz seri oyna. At F altı.
Aşağıda.
Hı hı. At C üç. G altı. Nerede? Hı. Şimdi bu adam niye at çıkmadı? G altı çıktı. Ne düşünüyordu sence?
Ee, bak hatırlıyorum. Buradan böyle yapıp saldıracaktı.
Hı. Filini çıkaracak ha?
Hı.
Tamam. At çarpı E beş yapıyorsun.
Üç çarpı beş.
O da fil G yedi çıkıyor. Fil aha, G yedi çıkıyor.
Demiştim.
Peki yine bir soru. Niye G altı çıkmadı?
Bir, köşede olması çok iyi olmaz.
Hı hı.
İki, buradan belki vezirimi almayı alabilir.
Anladım. Sen de fil A dört mü acaba bu? Öyle mi?
Hı. Fil A dört,
Fil C dört mü? Yoksa?
fil C dört.
Evet, C dörde gelir. Rok atıyor.
Ne alıyorum?
Sen de atıyorsun. Biraz seri atar mısın şunları?
Tutan bile ben oynuyorum.
D altı.
Oyna.
Bir dakika. Ee, rok attın, rok attın. Şimdi D altı oynuyor.
Hmm.
At D üç oynuyorsun. Atını geri kaçıyorsun. Fil G dört ile geliyor sana. Fil G G dört G dört G dört. Ne istiyor fil G dört ile oraya gelerek?
Nedir?
Vezir E bir yapıyorsun.
Hmm, atıyla korumuş filini. O da karşılığında at C altı yapmış. At C altı.
Ben
Ne istiyor böyle yaparak?
hmm. Şuraya gireceğim.
Oralara hamle yapabilmek istiyor sanki.
Böyle.
At D beş yapmışsın. Sen de benzer bir şey yapıyorsun. O da karşılığında at D dört yapmış. At
Yok artık burası.
D dört yapmış. İlginç.
İlginç. İlginç.
Kale B bir oynamışsın.
Hı, bunu.
Neden bunu yaptın?
E çünkü buradan çatal atacaktı.
Hmm. At çarpı E dört yapmış o da. At çarpı,
C iki olmasın.
oğlum at çarpı E dört yazıyor burada. Bak Çağan, baş parmağımın ucuna bak. Bak oğlum. Ne bu?
Dur. A çarpı E dört. E dört. Ben böyle yaptım.
Bu at oğlum, bu at. Bu atı gidiyor galiba oraya. Çağan.
Tamam.
Tamam. Kale, pardon, vezir D bir. Vezir D bir. O da fil çarpı D bir. Fil çarpı D bir. Sen bunu neden yaptın? Orada veziri niye oraya çektin?
Yo, göremedim.
Göremedin, tamam. Kale çarpı D bir ile cevap veriyorsun sen de bu kaybına. Tamam. At D dört oynuyor. At D dört. Nerede D dört?
D dördü bilemiyorum.
Burası nasıl oluyor şimdi?
D dört bu.
E, at D dört.
Kendi
E zaten at D dörtte. Neyse. Kale E bir ile cevap veriyorsun.
kale E bir.
Hı hı. At çarpı G dört yapıyor bu seferde. Var mı öyle bir hamle?
O G.
At çarpı G dört. Sanırım bu at. Hı hı. Yo.
Nereye gitti ki? Nereye oynadı? Tamam öyle olsun. At G dört hadi oraya otur, otursun.
Duy.
E beş ile cevap veriyorsun Çağan. E beş. Kale E beş değil işte, normal E beş. Ama var mı öyle bir piyon hamlesi?
Evet burası.
Ya da kaleyi yazmadın belki de. K yazmayı unuttum. Yap bakalım E beş. Nereye, ne geldiğini hatırlıyor musun?
Hayır.
He?
Hayır. Ama kale gelmediğini biliyorum.
Ardından her ne oluyorsa D çarpı E beş yapıyor bu adam. D çarpı E beş yapıyor ve oradaki şey, her neyse onu alıyor. Tamam.
Hı hı.
Sen de kale E dört yapıyorsun. Kale E dört yaptın. Tamam. Vezir D yedi ile cevap vermiş buna. Vezir D yedi.
Evet.
Ee, bu nedir? F üç mü? Şu parmağımın ucundaki.
On altıncı hamle mi?
Evet, on altı.
Evet.
F üç çıkabiliriz. F üçümüz var. O da vezir F beş yapmış. Vezir F beş. F üç yapmışsın sen de ardından.
Ve
Ama zaten F üçtesin. İlginçtir yani, F üçtesin.
ben bunu oynadım. Bence.
Bence zaten sence oynuyoruz oğlum.
Dur.
Ardından her ne yapıldıysa C altı oynamış. Sen de ardından at C yedi yapmışsın. C yediye gidebilecek bir atımız var mı? C yedi. Bu at var. Ne istiyorsun? Kale mi istiyorsun?
Evet.
Kale C sekiz yapmış. Nerede? Kale C sekiz yaparak atını tehdit etmiş, istemiş. Sen de buna karşılık fil A üç yapmışsın. Fil A üç. A üçe girebilen bir filim var mı? Aslında yok. Koy bakalım. Tamam, A üçe koy. Ve beklenen hamleyi yapıyor doğal olarak o. Kale, bir dakika. E, kale D sekiz. O buraya geliyor. Niye atını yemedi acaba? Var mı bir tahminin? Fil E altı yapıyorsun sen de. Yap bakayım. Fil E altı. Şuraya fil getiriyorsun. Ama nasıl getiriyorsun? Şuraya beyaza altı, altı.
Ee, vezir var. Veziri istiyor. Atla koruyor. Bunu bilerek mi yaptım?
Ne?
Denk mi geldi? Veziri istiyorsun atla koruyarak.
Bilerek yaptığımı hatırlamıyorum çünkü burada piyon var.
Tamam. Doğru, o da doğru. Vezir H beş yapıyor. Vezir H beş yapıyor. Yapılabilir. Tamam.
Piyonla atıyorum.
Fil çarpı G dört yapıyorsun. Evet. O da vezir H dört yapıyor. Vezir H dört yapıyor. Neden böyle yap? Neden böyle yapmadı? Doğrudan fili yemedi, almadı sence?
Alırsa açarak istemez miyim sence?
Hmm. Tamam. At. Burası bayağı karışmış ya. Ne bu? yirmi ikinci hamlene bak bakayım.
yirmi ikinci.
yirmi ikinci hamle. Burada bayağı bir kar karalama yapılmış.
Şimdi at C iki diye anlıyorum. At C C iki burası. Şimdi bir daha bakıyorum. Çünkü başka şeyler yazmış sanki. Burada nasıl F oluyor? Bir çarpı G tamam.
Tamam, ver bakalım oğlum.
Dur. Fil Fil C iki var mı? Fil C iki yok. Tamam.
Tamam. Ne oldu belli olmayan bir hamle var orada. Biz ardındaki hamleye bakalım. Kale C bir yapmış rakibimiz. Kale C bir. Değil mi? Kale C bir. Oraya gelebilen bir kale var mı? Rakibimiz yapıyor oğlum. Rakibimiz. Rakibimiz yapıyor Çağan. O da belli değil. Rakibimiz de oraya gelemiyor. Yoksa bu F mi? Kale F bir var mı?
Hayır.
Bunun önü açık olsa, şuralar açık olsa gelir aslında buraya. Bu F yap, F yap. Yok. Tamam, bu hamleyi de yok sayalım. At çarpı A üç. Var mı böyle bir şey? Senin hamlen. A üç.
Her şey alacağım, atımız da yok.
A üçe gelebilen bir at yok. A üçe gelebilen bir at yok. Fil çarpı B yedi.
B yedi. Burası. Buraya vurabilen bir fil var mı? O da yok. Kalanı da bunlar olmayınca kalanı da yok haliyle. Evet, yirmi birinci hamleden sonra notasyon yine kopmuş. Ne ders çıkarıyoruz buradan?
İyi yazmaya çalıştım.
Evet, iyi yazmaya, yine çalışmaya devam edeceğiz.